Çok neslim var, hiç neslim yok. Çok resim var, çok resim var ama yanımda yok.
Ben babasını küçük yaşta kaybetmiş birisiyim. 11 yaşında kaybettim. Dolayısıyla da yani baba deyince biraz böyle duygulanmamak benim için tabii mümkün değil. Şunu biliriz ki babalar belki gözyaşlarını belli edemezler. Babalar belki duygularını çok anneler gibi ifade edemezler. Babaların duygusallık boyutu çok yoktur. Babalar biraz da şeydir yani, görevleri, pozisyonları gereği serttirler, sert mizaçlıdırlar. Ama o sert mizacın altında aslında yufka bir yürek vardır. Tabii bir şekilde gönül arzu eder ki herkes evladının yanında, bütün babalar ve anneler evladının yanında, torunlarının yanında yaşlarını alsınlar. Ama bu noktada bir arıza, problem varsa Allah'a hamdolsun güçlü bir devletimiz, güçlü bir milletimiz var. Ve bu konuda da kol kanat geren kurumlarımız var Allah'a şükür.
Öncelikle tabii bu toprakları bizlere vatan kılan şehitlerin babalarının Babalar Günü'nü kutluyorum. Aynı zamanda ebediyete irtihal eden babalarımızı, başta benim babam olmak üzere hepsini rahmetle anıyorum. Biz diyoruz ki baba sırtını yasladığın dağdır, baba güvendir. Baba bir oğlun, bir kızın hayatında en önemli şeydir. Ben her birinizin ayrı ayrı Babalar Günü'nü de tebrik ediyorum. İnşallah daha nice Babalar Günü'nü hep beraber kutlarız.